Yusuf Es-Sekafi'nin Kabe'yi yıkması Fil suresiyle çelişir mi? Fil olayının doğru olmadığına kanıt olarak sunulabilir mi? Fil olayı zaten doğru değil arkadaşlar. Bunun için bir kanıt sunmaya bence gerek yok ya. Ebabil kuşları gelmiş de taş toplamış da taşları yukarıdan atmışlar da filler ölmüş de. Yani inanıyorsa bir insan buna gerçekten, ona sen bir kaynakla, bir kitapla, bir mantıkla, bir bilimle ulaşmayacaksın. Uğraşmayacaksın yani. İnanmaya devam edecek, karışmayacak. Çünkü insanlar şöyle düşünüyor bak. Biz diyoruz ki ulan şöyle bir şey varken şu olabilir mi? Saçmalama anasını satayım. Ulan bir adam nasıl suyu ikiye bölecek? Biz böyle bakıyoruz olaya. Bunlar diyor ki ulan Allah evreni yaratmış. Koskoca evreni yaratmaya gücü yetiyor da orada 100 tane kuşa taş mı aldıramayacak veya bir tane adama suyu mu böldüremeyecek? Yapar. Yani böyle düşündüğün zaman Allah'ın gücü zaten her şeye yetiyor. İstediği her şeyi yapar. Fizik kanunlarını da aşar, mantığı da aşar. Biz bunu sorgulayamayız. Bizi alakadar etmiyor yani. Ya inanacaksın ya reddedeceksin. Böyle baktığın zaman olaya konuşacak bir şey kalmıyor. Ben reddediyorum. Saçma. İmanlı bir insan eyvallah diyor, inanıyor. Ona kalmış.
Şimdi bunun konuştuğu yani imanla ilgili bir şeydir. İman, inanmak, Allah Subhanahu Teala'ya teslimiyet, şey olmak. Ya şimdi iki fikrin, yani kendisi de diyor ya iman edenler, ben reddediyorum. Yani iman edenlerle reddedenlerin fikri aynı olmaz yani. Yani buna bir kere ilk baştan şöyle gideyim ben bu videoya. İkincisi yani öyle bir şey olmadığına dair yani şeyin Abraha'nın gelmesi, işte Kabe'yi yıkmak istemesi şeyi. Bunun tarihçe kanıtları var. Ben videoda yapmışım. Rahmetli Doktor Vaili'nin sunduğu şeyleri söylemişimdir. Onlar yani filler, özellikle filler şeyi uzun mesafe kat edip de su içmeden, ayrıyeten yanlarında kendilerinin suları olmaları. Şimdi dönüp eski şeyleri yeniden burada şey etmek mesele değil. Mesele şundan ibarettir. Allah Subhanahu Teala'nın takdiratı insan oğlunun düşüncesinin üstünde. Yani bir insanoğlu düşüncesiyle Allah Subhanahu Teala'nın yani hiçbir şekilde bir derece bile şeyine gelemez. Allah Subhanahu Teala yeryüzünde insanlara çok şey veriyor ama ders veriyor veya gösterge diyelim.
Nasıl? Mesela diyelim deprem olayı Türkiye'de, yani biraz arşivinizde geri dönerseniz bakın haftalarca bebek kalıyor enkazın altında ve ölmüyor. Yani bu herhangi bir ilim, herhangi bir doktor, herhangi bir şey, yani kesinlikle bir insanoğlu yiyecek şey etmeden yaşayabilir ama susuz olmaz. Değil mi? Yani bakın Allah Subhanahu Teala'nın bu işte şeyleridir, göstergesidir. Bu bize şey ediyor. Yani o değil. Yani bir baksanız şeylere, insanların hastalıklarına. Yani doktor tam şey ümidi kesmiş ve ailesini şey etmiş ama o hasta adam şifayı buluyor. Bunlar hepsi gösterge. Ya çok şey var. Mesela sporla ilgilenenler, onlar için mesela Brezilyalı savunma futbolcu bir şut çekti ya Fransa'ya, deneme maçında gol attı ya, faul çekti. Ona da ne dediler? Fiziğe aykırı bir şut. Yani çok şey var insanın hayatında bile bu olmaz der ve kendisi umudu kesmiş ve bambaşka bir şey oluyor ve istediği gibi veya onu ferahlatıyor, rahatlatıyor. Bunlardır işte. Bunları da getirip ilime veya bir teoriye veya ne bileyim bir kaideye getirip bağlayamazsın ki. İnsanoğlu iman etmesi başkadır. Öğrenip bir şeyi yapması başkadır. İman etmek Allah Subhanahu Teala'nın her şeyin üstünde ve Allah Subhanahu Teala'nın hiç kimse onun işine karışamaz veya onun hiç kimse ilmine yetişmeyecek bir şeyde olmasına biz ona iman ediyoruz. Biz buna inanıyoruz. Siz bunu reddediyorsunuz. Bizi rahatsız eden bir şey yok. Gerçekten bizi rahatsız eden bir şey yok. Ama gelip de yani saçma bir şey demesi bence kendisi saçma. Kendisi saçma neden? Çünkü imanı getirip, ya imanı nasıl getirip tartışabilirsin ilimle? Nasıl yani?
Yani bir bilgiyi sen alman için ne yapıyorsun? Okuyorsun. İman öyle değil. İman vicdanda kalıyor. İçinde, ruhunda, beyninde, bir insan olarak karakterinde oluyor ya. Bunu nasıl kanıtlayacaksın? Nasıl elleyeceksin bunu? Nasıl elinle tutacaksın? Hissiyattır bu ya. Bu bir yani Allah Subhanahu Teala'ya karşı bir düşüncedir, bir saygıdır. İmandır bu. Gelip matematik değil ki çözesin, şey edesin. Ya bazen, bazen değil. Bunlar her daim böyle konuyu hep kendilerine çekip kendi bakışlarından insanlara sunuyorlar ve sanıyorlar haklılar ama değiller.